Roza hastası olsam kullanacağım ürünleri 3 şeye göre seçerdim. Tahriş etmeyecek, cildi yatıştıracak ve bariyeri güçlendirecek. Cilt hassas olduğu için ekstra asitli formüller, ağır içerikler ve parfümlü içerikleri tercih etmiyoruz. Cilt bakım rutinimizde ilk aşamamız temizlik. Nazik, tahriş etmeyen bir şekilde hassas bir cilt temizliği yapmamız gerekiyor. Burada Bioderma Sensibio Gel, La Roche Toleriane Gel ve benzeri ürünleri kullanabiliriz. Cildi nemlendirmek için kızarıklığı da yatıştıran niyasinamid gibi içerikler ve su bazlı nemlendiriciler kullanmalıyız. Yine Bioderma'dan Sensibio AR, Rosaliac UV Leger gibi nemlendiriciler cildi yatıştırır. CeraVe nem krem hem cildi nemlendirir hem bariyeri güçlendirir. Rosaliac CC krem cilt tonunuzu eşitler. Serum olarak enaksolon içerikli serumlar kullanabiliriz. Etopur enaksolon hem hassasiyeti azaltır hem kızarıklığı yatıştırır. C serum kullanmak istiyorsak Roza'nın aktif olduğu dönemde kesinlikle kullanmamalıyız. Ve serumdaki C konsantrasyonu çok önemli. %10 olarak kullanılabilir. SC Serum Ten bu konuda çok başarılı. Ve de güneş koruyucu çok önemli. Hiç ihmal edilmemeli. Güneşte hassasiyetimiz artıyor. Hassas ciltler için bir güneş koruyucu kesinlikle olmalı. Bioderma'nın Photoderm AR. Ve son olarak roza kronik bir hastalıktır. Cilt bakım rutininizi çok düzgün uygulayıp tamamen geçtiğinde bile bazı şeylere çok dikkat etmelisiniz. Bunlar alkol tüketimi, kese gibi cildinizi tahriş edecek bütün uygulamalar, hamam, sauna gibi işlemler, acı ve baharat tüketimi, yemek, ütü buharı gibi sıcak temastan kesinlikle kaçınmalısınız.